Evet arkadaşlar, sizce nereye geldim? Bir mini game var. Size hemen bir collection log göstereyim. Daha kolay olur. Mastering Mixology. Bu mini game'de çok güzel upgrade'ler var. Hem main'lerin hem iron'ların, hani her türlü account tarzla faydalanabileceği bir şeyler var burada. Şu an biraz başladım, böyle bir saat falan yaptım. Bu bir buçuk saat falan da olmuş olabilir. Bunları toparladım. Burada amacım Potion Storage almak, Chugging Barrel almak, bir de şunu almak. Reagent Pouch. Kısaca açıkma, açıklamak gerekirse mesela bunun iki buçuk üç saat uğraştığım bir şey. Bunu aldığında e, bankanda ekstra bir storage açılıyor. Burada böyle bir yer açılıyor. Bir kısım oraya basıp tüm potionların içine yükleyebiliyorsunuz ve bankanda yer açılmış oluyor. Hem Iron Man'ler için çok faydalı, main'ler için de çok faydalı. Yani bayağı bir güzel yerler açılıyor. Yani o şekilde yapabilirsiniz. Bir de Chugging Barrel var. Bunun içine beş tane potion koyabiliyorsunuz. Diyelim mesela Super Combat koydun, ee, Stamina koydun, bilmem Anti Venom Potion koydun. Onların hepsini aynı anda bir e, tıklamayla hepsini birlikte içebiliyorsunuz. Çok faydalı bir şey. Bunu da alacağım. Tabii biraz pahalı gibi, yani biraz uzun sürecek ama toplam hepsi aşağı yukarı ya almak istiyorsan büyük ihtimalle bir yirmi saat sürüyor yani. Onu aldıktan sonra bunu alacağım. Bunun kısacası ne? Bu e, çok basit bir şey. İçine yirmi yedi tane e, pardon yirmi altı tane şey giriyor. Secondaries. Iron Man'ler için çok faydalı. Buraya nasıl çok kolay gelebilirsiniz? Ald Aldrin diye bir yer var. Oraya geliyorsun. Fairy Ring'e gelebilirsiniz. S K Q. Ya da e, doksan dokuz Construction Scape'iniz varsa buradan teleport edip koşabilirsiniz şuraya. Ya da buradan gelip buraya da koşabilirsiniz. Veya e, Quetzal dedikleri şey var. E, şu uçan kanatlı şeyler var ya, ondan da gelebilirsiniz. Veya şeyden e, gelebilirsiniz. Pendant of Attest diye bir şey var. North Aldrin kısmına basıp buraya gelebilirsiniz. Arkadaşlar, başlamadan önce çok basit bir plugin indirmeniz gerekiyor. İsmi, plugin ismi Mix yazdırma, buraya hemen çıkar. Mastering Mixology plugin'i indiriyorsunuz. İndirdikten sonra ayarlar değiştirmiyorsunuz. Ayarlar tamamen geldiği gibi çok iyi. Mesela diyelim Landmine bunun içine koyuyorsun abi. Sana şöyle bir potion çıkıyor. Aga Paste diye. Ondan sonra Avantu'nu koyuyorsun. Al sana şey e, Lye Paste ve Tarromin atıyorsun. En ucuzlardan bir tanesi bu. Bu da sana Mox Paste veriyor. Ben şurada ekranda şimdi görürsünüz. E, onu ekleyeceğim. Bunlar e, herb'ler. Ya clean herb olarak kullanabiliyorsunuz ya da e, unfinished potion şeklinde kullanabiliyorsunuz. Ben Iron Man olarak en ucuz neyse kendime göre onları kullandım. Hepsini daha tabii kullanmadım. Şu an bende yeterince var. Mesela Guam'la Tarromin olarak kullandım. Hem normal herb bir de unfinished olanları. E, Lye içinde Avantu'ları kullandım. Ve e, Aga kısmını da Yani bu biraz pahalı olanlardan Landmine kullandım ve e, e, şu herb'i kullandım. Hani o şekil. Tabii bu, bu şeylere başlamadan önce şuradan po, e, şuradaki paste'lerini buradan dolduruyorsun. İçine üç bin tane girebiliyor maksimum. Ondan sonra başlıyorsun. Ben e, yorumlarda da şey alt kısımda birkaç hani izlediğim bir guide'ları sizinle paylaşırım. İzler, dilerseniz izlersiniz ve kolayca anlarsınız yani ne ne olduğunu. Ben kısaca göstereceğim. Bak sol üstte görüyorsunuz. üç defa A diyor. üç defa yeşil yani. bir, iki, üç. Dur, üçü koymadık. Alıyorsun abi. bir. Sonra ne diyor ikinci kısımda? A, A, M diyor. Mesela yeşil, yeşil, mavi. Ko- koyuyorsun buraya abi. Sonra ne diyor? Mavi, mavi, yeşil. Çok basit abi. Renk, renk, renklere bakacaksın sadece. Bu kadar. Alıyorsun bunu. Potion'ların hazır şu an. Hani tam hazır değil. Sonra ne diyor? Bak şu, sadece renkleri takip edeceksin. Mesela buraya basıyorsun. Tabi spam click'i çok yapmayacaksın abi. Çünkü yaptın mı yanlışlıkla bu bittiğinde öbür potion'a da geçmiş oluyor. Yani bazen iki defa aynı yerde olduğunda sorun olmaz da ama başka yere geçmen gerektiğinde o potion'u yani şey yapma, yani ziyan etme yani bir nevi. Sonra abi buraya basıyorsun. Bekliyorsun. Yeşil bir şey çıktı mı hemen basıyorsun üstüne. Bitti. Bu kadar. Sonra burada da aynı şekilde havai fişekler gördün mü iki, yine bas. Ama bak bas. Bitti. Bu kadar. Bu kadar. Minigame bu kadar abi. Bak bitti diyor. Atıyorsun abi. Şunlar gelmiş bana. Süper. İkinci sipariş. Ne diyor? Yeşil, kırmızı, kırmızı. Al abi. Tamam. Yeşil, yeşil, mavi. Tamam. Bu kadar. M, M, A. Tamam. Bunlar hazır. Şimdi şöyle, şöyle bir şey de var. Bu da bir dipnot olarak geçsin. Mesela A, L, L yazıyor ya. Mesela yeşil, kırmızı, kırmızı değil mi? Yeşil, yeşil yanlışlıkla yaptın. Kırmızı, A bozuldu. Öyle değil. Sen devam edebilirsin. Ne yapıyorsun? Yeşili geri koy. Kırmızı, kırmızı. Geri rengine düzeltmiş oluyorsun. Ben şimdi size bir, e, bir on dakikalık videoyu kısaltmış halinin bir dakika şeklinde nasıl yaptığımı göstereceğim. Nasıl puan farm, farmladığımı göstereceğim. Yani aşağı yukarı öyle bir şey. Yani renkleri takip ettin mi oyun çok basit. Bunları toparlıyorsun. Yeterince puanlı oldu mu alıyorsun rewardlarını.
Ha bu arada <clears throat> köşelerde de dickweed'lerden bir şeyler çıkıyor böyle. Dört taraftan böyle, o da zaten renkle gösterilmiş oluyor. Onu aldın mı, o bitirdiğin bir potion'a koyduğunda onun içindeki şeyi hem double X P almış oluyorsun ve puan olarak da biraz daha yüksek alıyorsun. Tek fark o yani. Dediğim gibi aşağıda bırakıyorum birkaç guide. Onları izlersiniz. Daha detaylı şekilde anlarsınız. Evet. İlk item'ımızı aldık. Yes sir, yes sir. Evet, bir bakalım be. Aynen, aynen. Bak şu tamamen kullandığım, hani mesela üç dose, iki dose, bir dose olanlar hepsini içine atabiliyorsun. Çok güzel bir şey. Bunlar hepsini tamamen kaybedeceğim bankamdan. O zaman yer açılmış oluyor. Çok güzel bir update ya. Hani bayağı oldu bir çıkalı da. Ben yeni keşfettim. <laughs> Yani çaktırmazsan yeni keşfetmedim de yeni yapabildim, hani başlayabildim bu grind'a. Potion'larımı koydum. Dörtlü potion'ları burada bıraktım. Daha hızlı erişmek için. Diğerlerini de buraya koydum mesela üç, iki, bir olan şey kalanların hepsini doldurdum. Abi tam olarak bak yetmiş beş tane yer açıldı bankamda. Bankamda yetmiş beş tane yer açıldı. Çok iyi ya. Çok iyi. Chugging Barrel'ımızı da aldık. Evet arkadaşlar. Chugging Barrel'ı da aldık. İçine belirli potion'larını koyup bir tuşla hepsini içebiliyorsun. Çok güzel bir item. Bunu da aldık. Bitti işimiz burada. Aynen şunu alacaktım.
Reagent Pouch alacaktım ama vazgeçtim çünkü pek faydası yok gibi düşündüm. Çünkü içine yirmi yedi tane mi ne koyabiliyormuşsun ama hep doldurman gerekiyor. İçine mesela bin tane atıp potionları yapıp sonra o bin bitti mi yine bin atma şeyi yokmuş yani. Yani içine yirmi yani atıyorum mesela bir yirmi altı ya da yirmi ta-, yirmi yedi tane. Diğer şeyinde bankanın şey inventory'ni dolduruyorsun. Yani pek faydası olduğunu düşünmüyorum ya. O yüzden vazgeçtim, onu almayacağım.
What? We're flying to Philadelphia. Oh, hell no! That's oh, hell no! No!
Ne yaptım ben orada? Hmm. Vay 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 vay. Voidwaker Gem çıktı. Numara beş. Şöyle göstereyim. beş tane çıktı. Tabii pet kaldı. Sonra Green Lock'luyoruz bunu. Diğerlerini yaptım. Callisto Green Lock. Ondan sonra ne vardı? Vet'ion. O da Green Lock. Tabii bir tane daha var. O da Scorpia. Çok berbat bir boss. Bakarız. Onu da ileride belki yaparım. yüz Slayer oldu. Oo süper. Süper süper hissettim bak, görüyor musun? Niye süper? Hemen size göstereyim. Şunun için süper. At şunu şuraya. Clue Scroll, Clue Scroll için o adım lazımdı. Bu da gelmiş oldu. Yapabileceğim yani bu Clue Scroll. Zaten bayağıdır bununla uğraşıyordum da. yüz beş K S sonra hepsini tamamladım. Daha diğerlerini alacağım. Hemen onları da gösterelim. <clears throat> Evet. <clears throat> Şu an Dead Storage'imizde altmış bir mil var. Şunları da ekleyelim. yüz yetmiş sekiz milimiz oldu. Bunun amacı aslında Iron Man olduğum için buradan para çekilsin. Şu kendi normal paramdan çekilmesin. Yakında Colosseum'a falan başlayacağım. O endgame contentlerden bayağı bir para çekiliyor öldüğünde. Bakalım. Ama böyle yapmak daha iyi yani. <clears throat> Hele Iron Man için daha şey. Çünkü o dupe'lerin pek faydası yok bana.
Vay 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 vay, yine çıktı. Arkadaşlar daha demin ki Cem numara altı. Resmen numara altı. Altıncı çıktı.
Get over here! Surprise, mother.
Aa. Arkadaşlar <laughs> Wave L, e, Wave on bire geldim şu an ve Soul Heredit on ikinci Wave'de. Vallahi ilk defa şu an geliyorum. Bayağı öldüm, öğrendim, küfür ettim, her şey oldu yani. Ama bakalım, çok merak ediyorum. Gelebileceğim oraya. Arkadaşlar Soul Heredit. Oh my god. <clears throat> Arkadaşlar. <laughs> Şimdi Soul Heredit'e geldim. Son boss'a geldim. Bakalım yapabileceğim mi? İnşallah yaparım ya. Tabii ölürsem de sorun değil ama bu interface'i gördüm ya, bana yeter.
Ah. <laughs> Vay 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 vay. Geldik ya. Hani az çok o hareketlerimi iyi bilsem yapacağım ya.
Surprise, mother.